Şu garson kıyafetini bir daha düşünsen olmaz mı?
Bu arkadaş biraz önce iş bizim diye coşku yaratan arkadaş değil mi Saadet? Ne diyor şimdi böyle?
Üf, tamam bir şey demiyorum ya. Yani kendi tarzımı oluştururum anlamında söylemiştim.
Ay baba.
Geldiniz mi?
Geldik babacığım. Hayrola sen nereye gidiyorsun böyle?
Ekmek almaya. Evde ekmek yok.
Ben yüklüyüm vallahi gidemem.
Aa, telefonum şarjı bitmiş. Ben bir şarja takayım şunu.
Ben yine sona kaldım.
İki ekmek. Elleme. Gözünle seç. Böyle.
Tamam baba.
Enişte.
Merhaba. Selam.
Yılmaz mı? Geçerken uğramışmış da kendine tatlı almışmış. Bize de almasa olmazmışmış.
Ya baba kötü mü yaptım sen de Allah aşkına ya?
Şekerim var benim. İnadına mı yapıyorsun?
Alayım babacığım.
Bırak be, bırak ben ben çıkaramıyor muyum?
Baba ver.
Al, az. Çekil şöyle.
Ya vallahi rahatsız etmeseydim keşke, bilemedim vallahi Servet.
Yok canım, <laughs> iyi ki geldin. Bakma sen babama. Hep beraber oturup yemek yeriz. Sevda, hadi gel sofra kuralım.
Ya.
Kız Sarı Sevda. Kapmışsın evlilik teklifini sonunda ha?
Ha, bugüne kadar teklif alan herkesin başı göğe erdi ya. Benim de erecek. O kadar mesudum ki anlatamam enişte. Ben odama çıkıyorum.
Sakin ol. Sakin ol Saadet. Saadet! Sakin ol. Sakin ol.
Beni öldürdü.
Bana hayatımın en büyük kazığını attın Saadet Üstün.
İyi. Nasıl oluyormuş kazık yemek?
Seni sevmeseydim oyuna gelmezdim. Aşkın gözü kör, göremedim. Beni sattığını göremedim Saadet.
Ne yapacaksın bana?
Seni daha çok seveceğim Saadet. Kovdukça daha çok seveceğim. Vurdukça daha çok seveceğim. Hep seveceğim. Sakin ol. Yoksa sakin olmaz Saadet. Bağır gelip alsınlar beni.
Sana zarar verebileceğimi nasıl düşünürsün Saadet? Ölüm daha iyi.
Ne istiyorsun benden o zaman? Niye çıktın yine karşıma?
Gitmemiz lazım Saadet. Gel artık ne olur inat etme. Gel benimle gidelim.
Gelemem. Söyledim sana daha önce, gelemem.
Daha önceki gibi değiliz ki artık Saadet. Hayatımız tehlikede.
Yalan söylüyorsun. Kandırıyorsun sen beni yine. Canisin sen. Kemal'i öldürmeye kalkmışsın biliyorum.
Kim? Kemal'i ben mi öldürmeye kalktım?
Evet sen. Hastaneye kaldırmışlar.
Yalan söylüyor Kemal. Onun niyeti beni hapse atmak değil ki Saadet. Beni öldürmek. Son anda zor kurtardım kendimi biliyor musun?
Sen yalan söylüyorsun. Bir kere sen kanun kaçarsın. O polis.
Bana inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
Tamam Kemal'e o zaman Leyla'yı sor.
Leyla kim?
Kemal'e Leyla'yı sor Saadet.
Saadet.
Kemal. Yine niye getirdiler beni buraya ya?
Aslı'nın seninle temasa geçip geçmediğini soracaklar.
Söyledim ya ben sana. Söylemedim mi? Sana sorsunlar. Üf, yeter artık ya.
Prosedür böyle. Yapabileceğim bir şey yok. Sen ifade verdikten sonra ben seni eve bırakacağım.
Yok. Sen beni eve bırakma. Yolda fikrini değiştirirsin, öldürmeye falan kalkarsın sonra.
Sen ne saçmalıyorsun Saadet? Yine karşına çıktı ha?
Çıktı. Ama bana hiçbir şey yapmadı. Gördüğün gibi sapasağlamım. İçeride de anlatacağım her şeyi.
Bak içeride saçma bir laf edersen tutuklarlar seni. Ona göre.
Aman benim aklım bana zaten zor yetiyor. Bir de ikinizin arasında pimpon topu gibi gidip gelmekten bıktım usandım artık ya. Sizi ikinizi tanıdığım güne de lanet olsun. Allah Allah ya.
Ne oldu?
Sordular, söyledim ben de.
Ne söyledin Saadet?
Sana ne? Birazdan sana da sorarlar, öğrenirsin.
Saadet sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin herhalde.
Değilim. Olamıyorum çünkü ikiniz de bana yalan söylüyorsunuz.
Seni düşündüğüm için Saadet. Senin iyiliğin için.
Öyle mi? Beni düşündüğün için mi? Yoksa Leyla'yı düşündüğün için mi?
Ne söyledi sana? Ne dedi Leyla hakkında?
Kemal'e sor, o anlatır dedi.
İçeride Leyla'dan bahsettin mi? Saadet!
Ya etmedim. Bana ne Leyla'dan ya? Git Leyla'na, tamam mı? Beni de rahat bırakın.